Evet, Tacirler Yatırım Pazarlama ve Satış Müdürü Mert Yılmaz'la sohbetimize devam ediyoruz. Piyasalar güne başladı. Bu arada borsa güne başladı. Hemen rakamları paylaşalım, sonra değerlendirme alalım. altmış üç bin yüz otuz sekiz puanda alıcılı başladı endeks güne, on dört puanlık bir yükseliş var. Ee, şimdi bu yükseliş için ne diyorsunuz? Dün Avrupa'da artıda kapanmıştı. Borsa zaten pozitif hep devam ediyor ayrışmaya. Ee, şu anda yurt dışını takip ediyor gibi görünüyor. Ne diyorsunuz bugün için?
İçeride önemli bir gündem maddesi yok.
Evet.
Ee, yayının ilk bölümünde de söylemeye çalıştığım gibi gerçek anlamda çok kuvvetli bir pozitif ayrışma da söz konusu oldu. Ancak e, teknik olarak altmış üç bin altmış üç bin beş yüzlerde bir zorlanma söz konusu olabilir ki ilk sinyalleri de bunun geliyor. E, oranın kırılıp kırılamayacağını bir gözlenmesi lazım. Çünkü faizdeki çok hızlı geri çekilmeyle beraber destekli olarak bu hareket buraya kadar geldi ve bir not arttırımıyla. Sonrasında faizin artık çok da aşağılara gidecek e, yerinin kalmadığı çok sınırlı bir marj olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yükselişin artık bankacılık sektörü hisselerinde olmasını beklemek çok gerçekçi olmayabilir. Bir miktar teknik anlamda da zorlanma söz konusu olabilir. Şu söylenebilir, altmış bin üstünde kaldığı sürece bileşik endeks, e, endeksin gücünü koruyor diyebiliriz. Zaman zaman zayıflık sinyalleri olursa da, ama altmış binin kırılması ve mutlaka yurt dışındaki gelişmelerin yakından izlenmesiyle birlikte aşağı doğru bir satış baskısını, bir teknik düzeltmeyi beraberinde getirebilir ama şu anda olumlu bir hava var ve e, o olumlu havanın zaman zaman hızı kesilse de bir süre daha devam edecekmiş gibi gözüküyor. Eğer altmış üç bin beş yüzler kırılırsa kuvvetle muhtemel altmış altı binler, sonrasında yetmiş bin seviyeleri önümüzdeki günlerde konuşur hale de gelebiliriz.
Dün faiz sekiz sıfır iki seviyesindeydi. yedi doksan bir bugün bakıyoruz. Gevşeme var, faizi devam ediyor. Ee, siz bu düşüşü nasıl buluyorsunuz?
Dediğim gibi yani e, benim beklediğim yerlerin çok altında ama şunu söylemek mümkün, sekiz yirmilerde önemli bir direnç vardı. Oranın kırılması sonrasında sekiz bileşiklere kadar bir hareket beklenebilirdi.
Hı hı.
Dün ihale sonrasında bir miktar geri çekilmenin hızlandığını, yani alımların hızlandığını gördük.
Hı hı.
Ee, neredeyse Türkiye'de artık yavaş yavaş sıfır reel faize doğru hızla yaklaşır hale geldi. Tabii uzunca bir süredir, tabii Türkiye'nin yapısal dönüşümlerini de göz ardı etmememiz lazım ama uzunca süredir yabancı yatırımcının Türkiye ilgisi yüksek reel faizden kaynaklıydı. Yabancı yatırımcının bu kadar reel faizle Türkiye'den memnun olup olmayacağını görmemiz lazım ama e, yayının başında da ifade etmeye çalıştım. Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi gelebileceği ile ilgili bir takım söylentiler var. Onun hayata geçip geçmeyeceğine bakacağız ama e, demin de söylemeye çalıştığım gibi aşağı doğru gelme olasılığının ve var, marjının mevcut seviyelerden artık iyiden iyiye daraldığını, küçüldüğünü düşünüyorum.
Son olarak altın. Altında yön ne tarafa sizce? Şu anda yukarı yönlü bir hareket var ama geçici mi?
Ee, Valla bence günün en zor sorusunu sordunuz. Çünkü dünya ekonomisiyle ilgili gelebilecek haberler çok önemli ve yön belirleyici oluyor ama bin altı yüz altın onsundan söz ediyorum.
Karışık.
bin altı yüz doların üstünde kalmadığı sürece, hatta bin altı yüz elli dolarların üstüne çıkmadığı sürece belli bir bandın içinde e, dalgalanması sürdürecektir diye tahmin ediyorum.
Evet, Tacirler Yatırım Pazarlama ve Satış Müdürü Mert Yılmaz konuğumuz. Sayın Yılmaz, şimdi e, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin aslında dikkat çektiği konuyla başlayalım. E, zira hani döviz uzun süredir aslında hem ihracatçının gündeminde, şu anda gerçi durulmuş durumda ama e, gerçekten gelebilecek, Türkiye'ye gelebilecek olası bir para akışı var mı? Bu nasıl etkiler? E, özellikle dolar tarafını, döviz tarafını. E, Euro'da da paritede de bir düşüş var. Aşağıya ne kadar gider? Tüm bunlar soru işareti. Ne diyorsunuz?
Şimdi birkaç noktayla birlikte değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle faizde yaşanan çok sert bir düşüş var. Dolayısıyla hem e, Haziran ayı rakamları zaten yabancı yatırımcıların tekrar İ M K B olan ilgisini gösteriyor.
Evet.
E, bono tarafında dün itibariyle sekizlerin altına yedi doksanlara kadar sarkan bir bileşik faiz var. Oradaki alımlarda da tekrar bir yabancı yatırımcı ilgisinin olduğu gözüküyor. E, açıkçası faizlerdeki bu kadar hızlı düşüşün altında bir hikaye olması, yani bir beklenti olması lazım. E, çünkü mevcut parametrelerle birlikte bunu çok e, olası olarak görmenin çok gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Sanki yurt dışı yatırımcılara Merkez Bankası'na önümüzdeki dönemde bir gelebilecek sert bir faiz indirim beklentisi bugünden satın alınıyormuşçasına bir görüşüm var açıkçası.
Evet.
Sayın Başkan'ın söylediği şey tabii ki bütün dünyada yaşanan gelişmeler sonunda e, belli ülkelerden belli ülkelere doğru para akışı her zaman olmuştur. Hı. Olacaktır da. Özellikle petrol fiyatları bu konuda önemli bir gösterge. Yani çünkü her zaman özellikle Rusya ve Türkiye arasındaki o geçişkenliğin biraz daha fazla olduğu hep söylenmiştir. Petrol fiyatlarının yüksekliğinin Rusya'nın lehine, düşüklüğünün Türkiye'nin lehine olması sebebiyle. E, açıkçası e, bir diğer beklenti ya da söylenti diyelim ona. Şahsi olarak çok e, kısa vadede gerçekleşeceği beklentisi değilim ama yeni bir not arttırımının gelebileceği ve Türkiye'nin bir investment rate, yani yatırım yapılabilir ülke e, kredi notuna sahip hale gelebileceği söylentisi var. Ki geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz günlerde yapılan not arttırım sonrasında bir kez daha yapılacağını, yani Fitch tarafından yapılabileceği ve böyle bir e, kredi notuna Türkiye'nin sahip olabileceği.
Evet.
Tüm bunları yan yana ya da alt alta koyduğunuzda evet, Türkiye şu anda zaten bir para girişinin olduğu, özellikle bir kredi notu artışı söz konusu olursa bu para girişinin, para akışının e, daha da hızlanması muhtemel. Tabii burada ihracatçı tarafından bakıldığında genel makro denge açısından bakıldığında mutlaka olumlu etkiler tabii ki.
Bizi nasıl etkiler? Evet.
Ama ihracatçı açısından bakıldığında tabii oradaki kurda bir aşağı yönlü baskı oluşur mu? Yani Türk lirası değer kazanır ve anlaşılan en azından şu ki şu andaki seviyelerden ihracatçılar çok da fazla rahatsız değil, hatta memnunlar. Hı hı. Ama sizin de sorun için sorduğunuz gibi özellikle Euro bölgesinde yaşanan gelişmeler, o tedirginlikler, Euro dolar paritesindeki hareketler de içeride hem Euro T L hem dolar T L kotasyonlarının fiyatlarının farklı seviyelerde ve sert dalgalanmalarla beraber e, farklı Fiyatlamaların oluşmasına neden oluyor. Orada bir kere bir yirmi dördün altında kalan bir euro dolar paritesi teknik olarak bir yirmili seviyeleri önümüzdeki günlerde tekrar konuşulur hale getirebilir. Yani bunu biraz daha doların iç piyasada güçlenmesi olarak değerlendirebiliriz ama çok, yani Sayın Başkan'ın söylediği gibi çok e, sert ve çok kuvvetli bir e, biraz da beklenmedik bir para girişi olmadığı sürece ben içeride dolar kurunun bir yetmiş yedilerin bir yetmiş sekizlerin altına gelmesini ihtimalinin bir miktar zayıf olduğunu düşünüyorum. Özellikle euro dolar paritesindeki dolar lehine güçlenmenin de bu görüşün biraz destekleyeceği fikrindeyim açıkçası.
E, dolar için güçlü bir yıl olacak. Tezine katılıyor musunuz bu yıl için?
Euro dolar paritesi açısından soruyorsanız evet öyle gözüküyor.
Evet, euro dolar.
Yani şu andaki eldeki tüm veriler ve e, oluşan tablo net biçimde onu gösteriyor.
Yani Euro'dan gelen haber akışı e, olumlu dahi olsa e, bu Euro'nun seyrini o zaman çok etkilemeyecek gibi mi?
Şimdi bence orada biraz piyasa psikolojisiyle yorumlanan şeyler var. Yani ben Euro bölgesinden çok da olumlu ve bir yapısal değişikliğe fırsat verecek ya da bir e, teknik anlamda bir trend değişimine neden olacak içerikli açıklamaların geldiği fikrinde değil. Gelen açıklamalar piyasalar açısından çok da sürpriz değil. Sadece son A B Liderler Zirvesi'nde Merkel'in tavrının yumuşaması belki en büyük sürprizdi bu son yıllarda yaşadığımız sürecin içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla o gelen haberlerin ne kadar iyimser haber olup olmadığı bir tartışma konusu, öyle olsa bile bu iyimserliklerin piyasalarda çok e, kısa süreli etkiler yarattığını gördük. Bu sıkıntıların devam ettiğini, özellikle e, borçlanma konusundaki sıkıntıların devam ettiği gayet net biçimde ortada gözüküyor. Dolayısıyla e, buna bağlı olarak da e, şey devam edecek. Yani doların kuvvetli seyri devam edecek diye düşünüyorum.
Peki e, şimdi biz hep Avrupa'ya odaklandık, oradaki iyi ve kötü haberlere bakıyoruz ama şimdi özellikle Çin'den gelen e, veriler karışık, Amerika'dan gelen veriler karışık ama e, bir piyasada Çin korkusu oluşmaya mı başladı? Küresel büyümede bir yavaşlama var. Dolayısıyla e, bunun etkisi ne olur? Piyasalar bunu nasıl algılar? Bu bir korkuya mı dönüştü?
Biraz dolaylı yoldan gelip sorunuza cevap vermeye çalışayım. Şimdi önce şunu söyleyeyim. İç piyasada, bizim kendi piyasamızda, başta İ M K B olmak üzere e, çok kuvvetli yönde bir yurt dışı piyasalardan pozitif ayrışma söz konusu.
Hı hı.
Bunda yayının başında ifade etmeye çalıştığım gibi özellikle faiz tarafındaki sert düşüşün mali sektör hisselerine yarattığı olumlu etkinin endeksi işte elli dört binlerden başlayan ve altmış dört binlere kadar, altmış üç bin beş yüzlere kadar getirmesi çok önemli etken oldu. Burada bizim açımızdan en önemli faktörlerden bir tanesi petrol fiyatlarında yaşanan çok sert düşüş oldu.
Evet.
Ee, şimdi petrol fiyatları üzerine çeşitli değerlendirmeler ve spekülasyonlar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi e, işte OPEC ülkelerinin bu petrol fiyatlarındaki çok hızlı geri çekilmeden rahatsızlık duydukları ve arz talep dengesinin tekrar masaya yatırılacağı ve fiyatların en azından biraz daha yukarılarda dengelenmesine çalışılacağı yönündeki söylentiler.
E, bence bir diğer konu dünya gündemine çok fazla konuşulmayan, aslında bilinen ama konuşulmayan e, İran'la Amerika arasındaki bu Hürmüz Boğazı gerginliği.
Gel.
E, ve son dönemlerde baktığınızda da genel olarak, yani son bir iki gündür tekrar bir düşüş var ama e, petrol fiyatlarının bir yukarı doğru harekette söz konusu oldu. Şimdi diğer taraftan baktığınızda da bütün e, liderlerin ya da ekonomistlerin e, dünyada ekonomik büyümeyi, aktiviteyi canlandırmaya yönelik bir takım tedbirlerin alınmasına yönelik çabalarının ve mesajlarının olduğu gözüküyor. Şimdi petrol fiyatlarında yaşanan yükseliş İran'la Amerika arasında yaşanan siyasi gerginlik kaynaklı mıdır? OPEC'in
Evet.
konuyu masaya yatırmasından kaynaklı mıdır? Yoksa tamamen ekonomik taraftan mıdır?
Yoksa yani küresel büyümeden mi kaynaklı?
Bunun açıkçası şu günler itibariyle cevabını vermek çok şey değil, kolay değil. Dolayısıyla Çin kaygısına gelirsek orada evet faizler düşüyor, ekonomik aktivite tekrar hızlanacak beklentisi ise bu. Evet, petrol fiyatlarındaki yükselişin sebebi budur. Yani üretim artacak, dolayısıyla bütün ekonomilerin petrol ihtiyacı devam edecek gibi. Ama benim fikrim işin biraz daha hem e, arz talep dengesi itibariyle hem de biraz siyasi gerginlik itibariyle petrol fiyatlarının yükseldiği yönde. Çin'deki, Çin tabii ki bütün dünya ekonomisi için çok önemli bir ülke. Ee, oradaki faiz indirimi gibi bir takım teknik düzenlemeler olsun, büyüme rakamları olsun, dünya ekonomisinin e, büyümesine sağlayacak katkı olsun, bunlar göz ardı edilemez. Ama şu anda piyasalarda buna ilişkin bir kaygının çok yüksek sesle dile getirilmediğini, biraz daha izlenme yönünde hareket edildiği fikrindeyim.
Peki şimdi e, yani petrol fiyatlarında gerileme var ama şu anda biraz durmuş gibi görünüyor. E, doksan sekiz dolar civarında, hatta yukarı yönlü hareket var bu sabaha baktığımızda.
Evet.
E, Brent petrol için konuşuyorum. Şimdi gerginliği çok fazla fiyatlamadığını bu fiyatlara bakarak, yani petrolün şu andaki seviyesine bakarak e, söylememiz mümkün değil mi?
Çok net mümkün. Yani o gerginlik şu anda fiyatlanmadı.
Evet.
Ama o gerginlik bir şekilde hani bizim alıştığımız tabirle sümen altında duruyor. Yani oradaki tansiyonun biraz daha yükselmesi bir anda petrol fiyatlarının çok hızlı bir yükselişi beraberinde getirebilir ki hem bir siyasi gerginlik olması itibariyle hem de bizim ekonomimizin e, petrol bağımlısı, petrol ithalatçısı bir ülke olmamız sebebiyle hiç istemediğimiz bir durum beraberinde getirebilir.
Hı hı.
Bu tamamen bir risk. Bunu göz ardı etmeden biraz piyasaları izlemekte, pozisyonları takip etmekte fayda olacak fikrinde, görüşünde.
Şimdi bizim açımızdan önemi şu, cari açık. Cari açık bugün de e, açıklanacak.
Mutlaka. Evet.
E, sizin beklentiniz ne? Cari açıkla ilgili.
Valla benim şahsi beklentim Piyasa beklentisine bir miktar yakın. Ancak dün özellikle evet altı milyar dolar düzeyinde.
altı milyar dolar. Yıllık altmış iki nokta yedi.
Evet ama dünkü hareket İ M K B'deki özellikle mali sektör hisselerine gelen ya da zaman zaman gün içinde genele yayılan hareket sonrasında ve faizde yaşanan çok hızlı bir geri çekilme sonrasında acaba piyasa beklentisinden daha mı düşük bir aylık bazlı cari açık e, gelecek beklentisini de piyasalarda yarattı. Yaratma değil. Orada bence önemli olan şu, geçtiğimiz günlerde Sayın Başçı'nın da açıklamaları vardı. İki önemli konu var. Bir tanesi e, Sayın Başçı'nın açıklamalarında deniyor ki, diyor ki enerji kısmını dışarı çıkartırsak zaten cari açık sorunu ortadan çözülmüş, ortadan kalkmış gibi duruyor. Orada açıkçası biraz ihracat, ithalat rakamlarının biraz daha yakından izlenmesinde, ithalat, ihracatın ithalatı karşılama oranı gibi bir takım teknik noktalara bakmamız lazım ama en azından e, bir miktar olsun petrol fiyatlarındaki gerilemenin Türkiye'nin o yumuşak karnını biraz daha gündemin üst sıralarından kaldırmaya yettiğini gördük ki Moody's'in son not arttırımında altındaki temel neden bu. Şunu da söyleyeyim. Bir kredi derecelendirme kuruluşunun bir ülkenin notunu arttırmasını tamamen onlar öyle değil diyor ama piyasanın algılaması öyle. Ee, tek bir parametreye bağlanmış olmasının da e, çok doğru bir yaklaşım olmadığı fikrinde.
Sadece cari açık temelli olmamalı diyorsunuz.
Petrol fiyatına bağlı cari açık olmaması gerektiği fikrinde.
Şimdi e, Orta Doğu ülkelerine gerçekleştirilen ihracatın artmış olması cari açığı destekliyor, değil mi?
Evet.
O çok büyük bir avantaj ve Türkiye'nin bölgede yükselen bir değer olması, bu da e, etkiliyor.
Doğrudur.
Şimdi e, yılbaşından bu yana baktığımızda evet cari açıkta bir düşüş var ve bu saydığımız etmenler Türkiye'ye avantaj sağlamış durumda. Şimdi Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı cari açıkta altmış beş milyar doların altında görebiliriz dedi.
Evet.
Oraya doğru gidiş var mı? E,
Bence var. Bence var. Yani yılın geri kalan döneminde petrol fiyatlarıyla, çünkü bu iş artık yılın geri kalan döneminde tamamen petrol fiyatlarıyla koreleli, korele bir biçimde devam edecek.
Evet.
Petrol fiyatlarına demin konuştuğumuz e, risklerden oluşan ya da farklı nedenlerden dolayı bir yukarı hareket söz konusu olmazsa e, umarım ve benim de beklentim altmış beş milyar doların altında bir cari açıkla Türkiye iki bin on iki yılını kapayacaktır. Ama şunu çok net söylemek lazım. Cari açık Türkiye ekonomisinin yıllardır herkes söylüyor, çok hı hı. temel ve yapısal bir sorundur. Dolayısıyla burada yapılması gereken çok orta ve uzun vadeli bir takım düzenlemelerin olması gerekiyor. Orta vadeli planda da bunun ilk adımları en azından atılmasına yönelik bir takım çabaların, düşüncelerin olduğu gözüktü. Ee, ama Türkiye bir süre daha bu cari açık problemiyle karşı karşıya kalacak. Yani büyürken o cari açığı da verecek. Bu düzen böyle devam edecek bir sürede.
Mecbur. Sayın Yılmaz.